Fotospor'un gündeme getirdiği Nuno Tavares'in sakatlığı ile ilgili haberler Beşiktaş yönetiminin Lazio forması giyen Nuno Tavares konusunda geri adım atmaya itti. Üstüne üstlük İtalyan kulübüyle devam eden görüşmelerde on beş milyon euroluk bonservis bedelinin konuşulması da siyah beyazlıları masadan kalkmaya zorluyor. Yönetim B planını yeniden devreye soktu. Siyah beyazlılar, Vasco da Gama'da forma giyen yirmi beş yaşındaki sol bek Lucas Piton ile her konuda anlaştı. Beşiktaş, hem oyuncuyla hem de kulübüyle yedi milyon euroya el sıkıştı. Nuno Tavares transferi önümüzdeki günlerde kiralama ve şarta bağlı satın alma opsiyonu ile sonuçlanmazsa, Lucas Piton'un resmi imzayı atması bekleniyor.